Bugün dereotlu, havuçlu, tuzlu kurabiye yapıyoruz. Malzemelerimiz iki yüz elli gram unumuz var, elli gram yoğurdumuz, elli gram ayçiçek yağı, yüz yirmi beş gram margarinimiz var, bir adet yumurtamız, yarım havuç, yarım demet de dereotu, iki tatlı kaşığı toz şekerimiz var, iki çay kaşığı tuzumuz, bir paket kabartma tozu. Ben zeytinli ve peynirli yapacağım için zeytin ve peyniri de hazırlamış oldum. Tuzlu kurabiyemiz yapımı çok basit. Bütün malzemeleri unumuzun içine ilave ediyoruz. Bu şekilde hamurumuz hazır. Tezgahımızın üzerine unlayarak çevirme işlemine başlayabiliriz. Hamurumuzu yuvarlamaya başlıyoruz. Kurabiyelerimiz yuvarlama işimiz bitmişti. Bastırma işlemi yapacağız. Elime yapışmasın diye de un serpiyorum. Zeytin ezmesi de kullanabilirsiniz. Ben tercih ettiğim bütün zeytin. Diğer kısmını peynirli yapacağım. Peynirinizi biraz ezerseniz koyması daha kolay olur. Peynirli kurabiyelerimizi de bu şekilde şekil verebiliyoruz. Kurabiyenizi yağlarken yumurta sarısının içine biraz pekmez ya da şekerli su dökerseniz kurabiyenizin daha güzel kızardığını göreceksiniz. Bir fırça yardımıyla kurabiyelerimizi yağlıyoruz. Zeytinli kurabiyelerimize çörek otu atıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırınımıza atıyoruz.